Reiki'den bahsetmeden önce farklı bir dünyaya göz atalım. Ve şimdi lütfen içinde bulunduğunuz en rahat konuma geçin. Rahat bir şekilde oturun ve ideal halde dinlemenin niyetinde bulunun. Bir an için gözlerinizi kapatıp dünyanın dışında olduğunu ve dünyaya dışarıdan baktığını hayal et. Yeryüzünde çeşitli coğrafyaların, kıtaların, yeryüzü şekillerinin olduğunu biliyorsun. Bir noktamız Kanada olsun. Diğer bir noktamız Brezilya. Bir noktamız Tunus. Bir diğeri Macaristan. Ve buralarda yaşayan insanlara bir talepte bulunsak, aynı anda cevap vermesini istesek ve güneşin yerini sorsak, hepsi güneşi gösterecek. Ancak birisi sağ ileri, birisi sol ileri, birisi tam karşısını, birisi arkasını, birisi sol arkasını, hepsi farklı noktayı gösterecek. Hepsi farklı noktayı gösteriyor olmasına rağmen sadece bir tane doğruyu göstermiş olacak. O da güneşi. Bilgi de bu şekilde, kaynak da bu şekilde. Herhangi bir şekilde ifademiz bir diğerine göre farklı olabilir. Ancak aklımızdan çıkartmamamız gereken konu kaynağın biri olduğu, bilginin, realitik bilginin doğru ve tek olduğu konusudur. Bu bilginin Reiki ile yan yana gelmesini şöyle düşünebiliriz. Reiki ruhsal bir öğreti. Kadim, onlarca yüzlerce yıldan beri yeryüzünde var olan ruhsal bir öğreti. Peki bizim coğrafyamızda, bizim oryantasyonumuzdaki Reiki nedir ya da neydi? Rukiye, asırlardan beri bizim coğrafyamızın içerisindeki Reiki'nin bütünüyle eşiti olan, denk olan, birebir ahenkli olan ayrı bir ruhsal öğreti ve şifacılık tekniğidir. Rukiye ve Reiki. Rukiye'den biraz daha bahsedecek olursak, tamamlayıcı tıbbın tüm argümanlarını içerisinde toplayan ayrıca bir ruhsal öğreti daha var. Onun adı da Baraka. Baraka, doğal taşları, otları, bitkileri ve tabiatın tüm unsurlarına insanın fiziki ve manevi sağlığının iyileşmesi için hayata alan ayrı bir ruhsal öğreti. Ancak Baraka'nın 101, 1001, 3003 eğitim günü söz konusu. Buna baktığımızda 6-7 sene gibi bir sürecin kolay kolay hayatımıza alamayacağımız bilgisi de söz konusu. Reiki'nin cazibesi burada başlıyor. Reiki 8 yaşını aşmış, normal zekaya sahip her kişinin kolayca hayatını alabileceği bir ruhsal öğreti. Reiki nedir? Reiki'yi bilmemiz için önce kelime anlamına dokunmamız gerekli. Japonca bir kelime. Japonca olduğu için de Japonca açıklamamız lazım. Reiki iki heceden oluşuyor. R ve Ki eklerinden. Yine bunları duyduk. Defalarca, yüzlerce, binlerce, milyonlarca kez şimdiye kadar duyduğumuza inanıyorum. Reiki'nin kelime anlamı evrensel, kutsal yaşam enerjisidir. Reiki'nin hayatımıza giriş sürecinden bahsedecek olursak, 1900'lerin başında Japonya'dan tüm dünyaya yayıldı. Bir Japon doktorun Japonların kutsal dağına giderek bu bilgiye erişmesi ve İkinci Dünya Savaşı'nda çeşitli iletişim kaynaklarıyla ta ki günümüzde buraya şimdi sana kadar ulaştı. Harika bir ruhsal öğreti. Fiziki ve manevi anlamda hitap edebileceğimiz sonsuz değer söz konusu. Bunun için sadece uygulama yapmak gerekli. Bunun için niyet etmek gerekli. Niyetle çalışan, niyetle sonlanan bir ruhsal öğreti olduğunu söyleyebiliriz. Reiki'ye bütün olarak baktığımızda tüm canlı ve cansızların iletişim halinde olduğunu, artık kuantum fiziği, kuantum düşünce tekniğiyle canlı ya da cansızın olmadığını da idrak etmek durumundayız. Tüm maddeler atom ve atom altı parçacıklardan oluşmakta. Masanın, kalemin, benim ya da sizin en alt, en küçük birimimizin atom ve atomları oluşturan parçalardan oluştuğunu bilmek durumundayız. Dizilimlerimiz kalemde farklı, elmada farklı, bir kuşta farklı, balinada farklı, bende ve sende yine farklı olabilecek konumdadır. Ancak en temel, en küçük birim atom ve atom altı parçacıklar.
Eğer ki bu atom ve atom altı parçacıklara sevgiyi aktarabilirsek, kainatın en yüksek birimi olan, en yüce değeri olan sevgiyi aktarabilirsek, yani Reiki'yi aktarabilirsek, iyileşme hedefimiz kaçınılmaz olacaktır. Bu öğretinin çeşitli teknikleri var, çeşitli uygulama şekilleri var. Bizim beraber paylaşabileceğimiz klasik reiki, başlangıcından itibaren değişmeden, farklılaşmadan, oraya ya da buraya sapmadan ilk anından beri uygulanan reiki bilgisini paylaşacağız. Şimdiye kadar onlarca yol arkadaşım oldu. Yüzlerce yol arkadaşım oldu. Binlerce yol arkadaşım oldu. Ve bu konuda ciddi sayıda uygulama yaptım. Her seferinde yüreği titretecek kadar zarif ve güzel geri bildirimler aldık. Bunların bütününün sen tarafından da yaşanması söz konusu. Yeter ki hayal et, yeter ki niyet et, yeter ki iste. Herkese açık, evrensel bir öğreti.